Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Yıldız Çağatay'ı ve Kumru'yu bu kadar rezil ettikten sonra boşanma davasını açıp bir an önce boşanacaktır. Ancak Çağatay Yıldız'a karşı çok büyük bir haksızlık yaptığını anlayarak Yıldız'dan özür dileyecektir. Deliye dönen Çağatay ne yaparsa yapsın Yıldız asla ona bir şans vermeyecek ve böylece Çağatay bu dönemi iyice sürünecektir. Diğer yandan Kumru ise bu kadar rezilliğinden ders çıkarmayıp Yıldız'la savaşacaktır. Kumru bu olanları asla Yıldız'ın yanına bırakmayıp Yıldız'a karşı hain planlar yapacaktır. Fakat Kumru ne kadar Yıldız'a karşı büyük bir savaşın içinde olursa olsun başarısız olacaktır. Yasak Elma analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.